Herkese merhaba, doğrudan konuya giriyoruz. Bugün elimizde Nvidia C E O'su Jensen Huang'ın G T C iki bin yirmi beş sunumundan sizin için derlediğimiz e, kilit noktalar var.
Evet.
Yapay zekanın nereye gittiği ve bu yolculuğu mümkün kılan teknoloji hakkında gerçekten ufuk açıcı bir sunumdu.
Kesinlikle öyle. Bu sadece yeni ürünler hakkında değil, yani bilgi işlem ve yapay zekanın geleceğine dair büyük bir vizyon sunuyor.
Doğru.
Amacımız bu yoğun bilgiden sizin için en can alıcı noktaları, hani şaşırtıcı detayları ve bunların pratik anlamlarını çıkarmak.
Aynen, birlikte bu teknoloji okyanusunun şey derinliklerine dalalım.
Harika.
Sunumun başında yapay zekanın evriminden bahsediliyor. Algılamadan üretkenliğe geçtik.
Evet.
Şimdi ise sırada Agentic A I, yani mantık yürüten, plan yapan, harekete geçen yapay zeka ve Physical A I, yani robotik var.
Hmm.
Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor başta ama.
Geliyor ama gerçek oluyor. Ve buradaki asıl çarpıcı nokta şu. Bu yeni yetenekler, özellikle de bu mantık yürütme kısmı, beklenenden çok daha fazla, yani kat kat fazla hesaplama gücü istiyor.
Evet.
Sunumda şey dendi, geçen yıla kıyasla ihtiyaç tam yüz kata kadar artmış.
Yüz kat mı? İnanılmaz bir sıçrama bu.
Devasa. Bu yüz katlık artış, yani yapay zekanın sadece daha akıllı olmadığını gösteriyor.
Farklı bir seviyeye geçtiğin.
Aynen, farklı türde problemler çözmeye başladığını ve mevcut altyapıların, yani bildiğimiz veri merkezlerinin buna yetmediğini gösteriyor. İşte bu yüzden A I fabrikaları diye bir kavram ortaya atıldı.
A I fabrikaları, yani yapay zeka üretimine adanmış devasa merkezler mi?
Tam olarak öyle. Yeni nesil veri merkezleri bunlar. Peki bu devasa ihtiyaca Nvidia'nın cevabı ne oldu?
Sanırım işte burada Blackwell platformu devreye giriyor. Anladığım kadarıyla bu sadece bir çip güncellemesi değil, değil mi? Tamamen farklı bir yaklaşım.
Kesinlikle. Blackwell platformu, mimarisi baştan tasarlanmış bir canavar adeta.
Nasıl yani? Nesi farklı?
Mesela anahtarlama sistemi gibi bazı bileşenler dışarı çıkarılmış, ayrıştırılmış bir tasarım var. Hani daha esnek, daha ölçeklenebilir olsun diye.
Anladım.
Ayrıca güç yoğunluğu o kadar artmış ki sıvı soğutma artık standart hale geliyor.
Vay canına. Sonuçta ne kadarlık bir güçten bahsediyoruz?
Sonuç, tek bir rafta bir exaflops'a varan akıl almaz bir işlem gücü.
Exaflops, yani saniyede bir milyon trilyon işlem.
Aynen öyle. Bu rakamları telaffuz etmek bile zor, değil mi?
Gerçekten baş döndürücü. Peki bu gücün pratikteki anlamı ne? Yani bir şirket veya şey son kullanıcı bunun faydasını nasıl hissedecek?
Çok yerinde bir soru. Blackwell, önceki nesil Hopper'a göre aynı enerjiyle yapay zeka modellerini çalıştırma, yani çıkarım görevlerinde Tam yirmi beş kata kadar daha verimli.
yirmi beş kat, evet. Bu şu demek, çok daha karmaşık problemleri çözebilen, daha akıllı ve inanılmaz hızlı yanıt veren yapay zeka modelleri mümkün olacak, anladım.
Bir de Dynamo adında yeni bir yazılım var. Bu da önemli.
O ne işe yarıyor?
Bu, devasa A I fabrikalarını bir işletim sistemi gibi yönetiyor. Farklı iş yüklerine göre kaynakları dinamik olarak ayarlıyor, yani verimli çalışmalarını sağlıyor.
Anladım. Yani sadece donanım değil, işin yazılım ve ekosistem tarafı da çok kritik.
Elbette. Zaten temelde yatan CUDA kütüphaneleri gibi yazılımlar olmadan bu donanımın pek bir anlamı olmaz.
CUDA, evet, o temel.
Aynen. Geliştiricilerin Nvidia donanımı üzerinde hızlandırılmış kod yazmasını sağlayan temel araç seti. Sunumda bu yazılımların işte ilaç keşfinden malzeme bilimine, otomotiv tasarımından üretime,
Bir sürü alanda.
Evet, pek çok bilimsel ve endüstriyel alanı nasıl dönüştürdüğü vurgulandı. Ayrıca şirketlerin kolayca kullanabileceği hazır A I modelleri sunan NIMS.
Nvidia Inference Microservices yani.
Evet, o. Sonra Cisco ile kurumsal A I çözümleri, T-Mobile ile Uç Edge A I yani verinin üretildiği yerde çalışan A I ve G M ile otonom sürüş gibi somut işbirlikleri de dikkat çekiyor.
Robotik tarafı da epey ilgi çekiciydi sanki. İnsansı robotlar falan.
Evet evet, robotik alanı büyük bir vurgu aldı. GR00T N bir adında genel amaçlı bir insansı robot modeli prototipi gösterdiler.
GR00T N bir.
Ve bir de robotların fiziksel dünyada hassas görevleri öğrenmesini hızlandırmak için geliştirilen Newton fizik motoru gibi yenilikler var. Yani fiziksel A I'ın ne kadar hızlandığını gösteriyor bunlar.
Peki gelecek ama neler var yolda?
Geleceğe yönelik olarak Blackwell Ultra, Vera Rubin gibi daha da güçlü çipler ve şey milyonlarca G P U'yu çok daha az enerjiyle birbirine bağlayacak silikon fotonik teknolojisi gibi iddialı planlar var.
Silikon fotonik, ışıkla veri iletimi yani.
Aynen. Yani yapay zeka sadece bulutta kalmayacak, etrafımızdaki fiziksel dünyaya giderek daha fazla entegre olacak gibi duruyor. O zaman özetlersek, yapay zeka mantık yürütebilen ve fiziksel dünyayla etkileşebilen yeni bir çağa giriyor.
Kesinlikle.
Ve bu çağ, A I fabrikaları olarak adlandırılan yepyeni, devasa bir altyapı gerektiriyor.
Aynen öyle. Nvidia'nın Blackwell platformu da bu yeni dönemin motoru olarak konumlanıyor. Çok doğru bir özet. Bilgi işlem tarihinde gerçekten bir dönüm noktasındayız gibi duruyor. Bu sunumdan çıkarılacak belki de en önemli mesaj şu: yapay zekanın yeteneklerindeki bu devasa sıçrama, onu destekleyen teknolojilerde de benzer bir sıçramayı yani zorunlu kılıyor. Enerji verimliliği ve ölçeklenebilirlik gibi konular
Hiç olmadığı kadar kritik hale geliyor, evet.
Peki, bitirirken üzerinde düşünmeniz için bir soru bırakalım o zaman. Bu kadar muazzam hesaplama gücüyle hayatımıza girecek olan, hani mantık yürütebilen ve fiziksel dünyada hareket edebilen yapay zeka sistemleri.
Evet.
Bugün belki de tam olarak hayal bile edemediğimiz hangi yollarla endüstrileri ve gündelik yaşantımızı kökten değiştirebilir?
Bu derinlemesine sohbeti bizimle paylaştığınız için teşekkürler.